Online draft dört tane girişimiz varmış. Vay vay vay. Gel. Ne veriyorsun bize? Ben üç dört iki bir oynayayım. Ofansif tarz. iki tane O F'li taktik. Kantona mantona çekersek koyalım.
Give me some time and you'll see me up on stage somehow. I'm working every day, I'm working hella late. I'm working cause it's worth it. Once you make it, then
Ver bakalım O F'leri. Tırt.
I'm gonna own this town. Live by the saying that your time is lost but never
Osimhen doksan yedi ne lan bu?
make them give up the crown. Nah, I ain't playing, man, I'll take it, so just give it now.
Gel reis.
I'm gonna work hard, play hard. Yeah, I play my first card, ace hard. Yeah, they know I play smart, play hard. We don't have the same star.
Bu kart ne zaman üç kimya oynayacak? Valla Ronaldinho sıfır kimya bile oyunun en iyi kartı ya. Net. Renato. Buradan Renato'yu mu alalım ya sizce? Valverde mi yoksa? K D B değil. doksan üç K D B almam. Zambo, Osimhen kimya. Hadi alalım reis, iyi dedin. İtalya Ligi bir Emer gelsin. Kimya. Osimhen kimya. Yani seni alalım şimdilik, değişeceğiz seni. Gölgeli Ruben Dias. Sıfır kimya ama olsun. İtalya var mı? Var iki tane. Gel reis. Kaleyi de bir Szczesny çekti mi? Tabi efendim. Başka bir şey isteseydik lan hayattan. Harbi Szczesny çektik ya. Dumfries. Bize ne lazım? Hücumcu mu lazım? Oo, Jude. Jude, Zambo. Tamam, Zambo kalsın. Değiştirelim maç başında. Şimdi Ronaldinho'yu atarız buraya. Osimhen sağda kalır. Buraya bir forvet, kanat ve forvet lazım bize. Sakam iyidir. Gelsin. Alırız oyunu sonradan. Best iyidir hem de beş skill best gel. E tamam, çözdük kadroyu. Stoper çekelim şimdi. Ne oluyor lan? Galiba Vieira'yı keseceğim. Gullit artı Bellingham. Bu neymiş lan? Hunter'lı Length'i değil. Püh. Ama deneyelim gel. Hiç oynamadık seninle.
I ain't gonna stop now. Got no time to have doubt. Got no time to have doubt. I'm gonna make it somehow. Yeah, I'm gonna keep my head down.
Eusebio sanki ya. Toure'yi şimdi düşünüyorum. Bellingham artı Gullit var. Eusebio abi. Çok düşünmedim. Koydum bile. Gel. Ne yapacağız lan? Ronaldinho'yu attık forvete. Tamam. Kanada'da best. Kadro bitti. Stoper biraz sıkıntı olsun. Defansa getirmeyiz rakibi, biter. Benzema'yı alıyorum ama oynatmay oynamayacak. Makine kadro geldi ya. yirmi sekiz, yirmi sekiz, hepsi yirmi sekiz. Çok iyi. Şimdi oyun içinde ne yapıyoruz? Zambo ile Gullit değişiyor. Vieira çıkıyor, Bellingham giriyor. Sağa Saka geliyor. Eusebio'nun yeri iyi. Şuraya Ronaldinho. Osimhen'i bir forvette başlatalım. Ronaldinho sağda olsun. Aynen Bellingham, Bellingham tamam. Seni yedeğe atalım. Benzema da gelsin yedeğe. Lazım olur falan. Genişlik kalsın abi. Seni de altmış altı yapayım. Doğrudan pas. dört. Böyle olsun. Sen göbekte kal, arkaya koşu yap. Sen göbekte kal. Sen de göbekte kal. Sana defansı dön. Yeterli. Sana da defansı dön yeterli. Sağ taraftaki dengeli kalsın. Merkezi kapatsın. Sen geride kal, merkezi kapat. Roller sağdan korner, ayak dışı Ronaldinho. Solağımız var mı kadroda? Orsolini çıkacak. Solak yok. Bir daha Ronaldinho. Penaltı Eusebio falan filan. Trivela şov bekliyorsun da bu kadroda Trivela kayacak bir Ronaldinho var. Onunla yaparız bir şeyler. Gullit şurada kalsın. Vieira'ya elveda, Bellingham gel. Sakam selam olsun. Gullit, Bellingham tamam. Zambo'yu çıkaracağız. Kimi alacağız? Best. Sakam solak gel buraya. Best sağda. Best'in şut gücüne bakmadık. Bakarız ona. Aa, Vieira stoper çıkarttım. Hayır. Vlad çok teşekkür ediyorum. İkinci maçta stopere koyuyoruz. Ben nasıl düşünmem lan Vieira'nın stoper mevzusunu? Neyse hızlı quit attıralım bunu. Sakin bir oyuncu. Ben quit atmam diyecek bu. Belli belli bu güzel maç olacak. Draft'ın ilk maçından güzel maç geldi. Nanotop nasıl geçti? Szczesny. Biraz geride karşıladık, işe yaradı. Müthiş top Osimhen.
Önce aşağı çekti, sonra yukarı çekti herif. Helal olsun.
Cause when I'm on my deathbed, no, I will not regret it. You only got one life, one shot, don't let it slip away. Today, get up and make a big change, huh? You decide your own future, a winner or a loser, a headline or a rumor on the shooter, superstar or recruiter, defensive prosecutor, just living a consumer, or will you be a producer?
Tek Osimhen.
You have a dream, go capture it, go activate, get off your ass and take some action, bitch. Start acting like you
Ronaldinho buradayım dedi.
want this shit, it's not enough, you're talented.
Trivela isteyenlere gelsin abi chatten.
Sick of being adequate, another college graduate, just looking for an advocate to hire me to pack their shit.
Eusebio'da bir şeyler eksik diyen vardı chatte. Ben söyleyeyim abi, Eusebio'da hızlanma sorunu var. Net bir hızlanma sorunu var bu kartta.
One else, and I do not need your help. I was told to show, not tell. I don't ever doubt myself. I can count on no one else, and I do not need
Yalnız Vieira stoper çok mantıklı mevzuydu ya. Tebrik ediyorum size abi.
tell, so watch me.
Önümde kal. Kaldı. Belo. Ronaldinho aman yarabbim. Helal lan Osimhen sana. Ekran başında kafa vurdum. FIFA on yedi O T V Dembele. Nick'in güzelliğine bak. E bomboş Ronaldinho. Van der Sar. Sakan. Ah lan yeşillemiştik. Tık bay bay. Bu arada adam iyi oyuncu ya. İlk maçtan gelmesi yazık oldu adama. Bu adamın bir dördüncü maçı vardı kafadan. Bellingham'a bak nasıl saldırıyor. Müthiş bir kart ya. Vallahi oyunun en iyi kartı. Net. Böyle bir keyfi yok. Her şey var kartta. Victor Osimhen. Yalnız kartın statları feci iyi duruyor lan. Bir tek pası kötü herhalde bu Osimhen'in. Tchouaméni. Kapadım. Ah be, atmadı. Müthiş pastı bu arada. Derinlemesine muazzam. Belo. Ne diyorsun makinem?
Bu neymiş be abi sakal? Cici. Şimdi ne yapacağız? Stopere Vieira'yı çekeceğiz ama kimin yerine? Gertrida'yı mı yapalım? Bremer mi? Gertrida. Aynen şöyle başlasın. Buraya bir yere atarız. Best'in şut gücüne mi bakacaktık? Best'te ayak dışı trait'i yoktu bu arada sanki. Yanlış mı hatırlıyorum? Şut gücü doksan. Ama ayak dışı trait'i yok, o yüzden kayamadı az önce. Bak bazı kartlar ayak dışı trait'i olmamasına rağmen hayvan gibi iyi atıyor. Mesela Ferdi. Ferdi inanılmaz iyi atıyor. La Liga'da mı Merino mu vardı? Bir tane M'li bir kart vardı sağ bek. Hayvan gibi iyi kayıyor. Ondan sonra trait olmayıp kayan Pedri. Pedri inanılmaz kayıyor bak Pedri. Trait'i yok, muazzam ama. Mesela Best'te de trait yok. Şut gücü tam yerinde ama kayamıyor. Vieira buraya. Gel reis. Belo. Gel reis. Best. Hop. Kimi alacaktım lan ben buraya? Saka. Tamam. Uf, speed boost'a bak Osimhen'in. Çok iyi lan. Tek. Neler yaşanıyor? Bam. Oğlum bu Osimhen ne? Oo Yaşin. Böyle bir kurtarış yok yalnız.
O ben bunlardan değilim abi.
O ne? Kızdı. Adam darlandı evet. Abi şu beşli dizilişler çok güçlü ya. Açık vermiyorsun doğru savunduğun zaman. Umarım seneye bu kadar güçlü olmazlar. Ay çok güzel lan. Bye bye. Tek. Korner. Kaleci Maynan. İyisin.
Oğlum bu kart, bu kart ne ya? Bu ne be abi? Vallahi daha keyifli bir kart yok galiba ya. Ronaldinho da kaymaya devam ediyor. Böyle bir şey yok. Aha, Osimhen'in. Bye bye dedi Van der Sar'a. Bye bye. Direği kırdık, direği. Bam. <laughs> Adam quit attı lan direkt. Quit atar mıydınız abi şu golü yeseniz? Baba bu neymiş ya? Hadi güzel paket ver bize. Binleyelim. Jumbo Nadir artı Mega mı? Ne diyorsun ya? Bu da varmış. Bunu da açalım. Nereden geldi hatırlamıyorum. Power vurdum, power. Mega'yı açtım bakalım. Kaç yıldır fut oynuyorum, kaç yıldır yayın, ilk dediğim gibi de dediğim gibi ilk kez denk geldi. FIFA yirmi üçte başladım abi yayın yapmaya. FUT'a da ilk on yedide oynadım FUT'u. on sekiz on dokuz oynamadım. yirmide geri döndüm. yirmide artık böyle kendimi geliştirmeye çalışmaya başladım ya. Ege'nin yayınları bir gördüm. Bu eleman ne yapıyor lan, skill'ler falan filan çat çat. Deli ediyor milleti falan. Ben dümdüz bir oyuncuydum böyle. Hiç skill yapmaz. Pas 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 pas. İşte yirmide geliştirmeye başladım kendimi. yirmi birde sonra işte zaten YouTube'u takip edenler bilir. yirmi bir döneminde P C'de her hafta Top iki yüzdeydik. Top iki yüz paketleri falan. yirmi ikide PlayStation beşe geçtim. yirmi üçte yayınlara başladık. Jumbo Nadir. Papa Mariner'e gelsin bu da. Tots geliyor. Belçika kim geliyor? Mertens. Adamsın Mertens.